Çocukluğuma ait enteresan olaylardan birisi de bin dokuz yüz otuz üç yılında Cumhuriyet'in onuncu yıl dönümünü kutlamamız olmuştu. Şimdiki hastanenin sol köşesinde bir muhtarlık binası inşa etmişti. Mahmut Gökçe muhtardı, babam da katipti. O muhtarlık binasının önünde Alibeyköy İlkokulu olarak hepimiz, pardon, Alibeyköy İlkokulu talebeleri dizilmiş ve Eyüp'ten gelen misafirler de kapının önüne, iskemlerin üzerine oturmuşlardı. Alibeyköy halkı da tam karşımızda caddenin öbür tarafında bulunuyordu. Kaymakamlıktan gelen misafirler yanlarında bir de fotoğrafçı getirmişler. Fotoğrafçı da Halim'in kahvesinin bahçesinde tezgahını kurup isteyenin fotoğrafını çekiyordu. Babam beni de oraya götürdü. Hatta kendisi de oturup resmini çektirdi. Ben oturduğum zaman fotoğrafçı gelip göğsüme bir bayrak taktı. Halk Partisi bayrağıymış. Ben kalktım, babam oturdu, ona da taktı. Babam kalktı, başkası geldi, ona da taktı. Sıradan herkese bayrak takıyormuş meğerse. O gün Alibeyköy'ü çok neşeli bir gün geçirdi. O fotoğrafları da vardı. Kitaba da koyduk. Hala unutamam. Ben dört yaşındaydım. Babam elimden tutmuş. En ön sırada bizim fotoğrafımız çekilmiş. Diğer bir olay da bin dokuz yüz otuz altıda futbol sahasının açılışıydı. Muhtar Mustafa Çolban'dı. bin dokuz yüz otuz altıda İstanbul Belediyesi Haliç ve dereleri hakkında bir imar planı yaptırmış. Bunun uygulamasını da hükümet belediyeye bırakmıştı. Bunu duyunca bizim muhtarımız kaymakamlığa müracaat ederek mevcut bir boş sahanın, arazinin top sahası yapılmasını, adının da Cumhuriyet Meydanı olarak yazılmasını istemişti. Bu talep belediyeye kadar da gitti, kabul edildi. otuz altının, bin dokuz yüz otuz altının on dokuz Mayıs'ında yine Alibeyköy okul talebeleri, Alibeyköy halkı mısır tarlası olan o araziye girdik. Sıradan bizi tek sıra yaptılar talebeleri. Biz de içine katıldık.
Mısırları kökünden sökmeye başladık. Söktüğümüzü arkadakiler toparlayıp dışarı atıyorlardı. Sona kadar gittik. Ondan sonra elimize bir takım çapalar, kirpitinler, keserler verdiler. Tarlanın düzeltilmesiyle uğraştık. O arada sağda açılmış çukura bir direk geldi. Demir direk. on dokuz metre yüksekliğinde olduğunu söylemişlerdi. O direğe bir usta adam birkaç saat içinde dikti. Bayrak e, ipini de takmıştı. Dibini doldurdular. Bayrak direğe hafif bir rüzgarda mükemmel bir görüntü verdi. Bir taraftan sahanın tesviyesi yapılıyor, bir taraftan direk dikiliyordu. Direk dikilince fevkalade mükemmel bir manzara çıktı ortaya. Bayraklar rüzgardan sallanmaya başladı. O şeyi direk çukurunu doldururken muhtar bir şişeyle geldi elinde. Burada dedi, burada bulunan herkesin resimleri var. Bu resimleri hatıra olarak bu direğin köküne atıyorum. İleride direk herhangi bir sebeple sökülürse anılacağız. Böyle bir hatıra dedi falan. Şişeyi attı. Üstüne taş, moloz, şu bu. O zaman beton yapacak halimiz yoktu herhalde. Şeyi doldurduk. Doldurdular işçiler. Muhtarlık işçileri kazma kürek kazılmış olan yeri toprağın içine doldurdular. Doldurdukça, birkaç doldurdukça sıkıştırdılar. Sonuna kadar gittik. O arada sahanın da kireçlenmesi bitmişti. Derken iki takım çıktı sahaya. Bir antrenman maçı yaptılar ve Alibeyköy'lüler de orada hem direğin dikilişini hem bir mısır tarlasında top oynanışını seyretmiş oldular. Unutamadığımız olaylardan biri de buydu. Bitti. <laughs> Bittisini söyledim.